Ne altın ne borsa. Gerçek yatırım arsa. İster yatırım yap, istersen müstakil ev, hobi bahçesi, kır evi, bütçenize göre yapı yapabilirsiniz. Özel parselasyonu yapılmış, yol, su, elektrik, yapı ruhsatlı, projeli, özel imarlı, yerimiz arsa vasfında olup tapuları hisseli satış yapılmaktadır. Denize sıfır konumda, ister arsa, isterseniz içerisinde yapı yapıp teslim edebiliyoruz. Komisyon aracı yok, tamamen kendi mülkümüzdür. 78 adet parsel vardır. Şarköy'ün gelişen bölgesinde olup emsallerine göre yarı yarıya fiyat farkı vardır. Arsalarımızın resmi imar yolu mevcuttur. Her parselin yeri belli olup, parsel kazıkları çakılı olup, aplikasyon krokileri mevcuttur. Bitişiğinde 360 haneli site mevcuttur. Arsalar boğaz manzaralıdır. Arsaların